Selamünaleyküm arkadaşlar, Çılgın Genç kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Arkadaşlar bu kanalımızın ikinci videosu. Bu videoda size GTA San Andreas nasıl indirilir bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biraz bir dakika. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ilk videomu attım. Bunu da koyarım ben. Bunu da şey yapın. Yani izleyin. Şunu beğenin. 2 saniyenizi alıyor beğenme. Bir tane tık yapacaksınız buna. Arkadaşlar şimdi GTA San Andreas indireceğiz. Sitemizin adı bu. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Torrent oyun. Bu muydu? Aynen bu arkadaşlar. Torrentoyun.com Tıklayalım. Sitemiz, bazıları diyordur ki ben bu siteye önceden girdim, yükleyemedim. Ben de öyle yapmıştım arkadaşlar. Buldum, sonunda buldum. Bu arama yerine GTA San Andreas yazıyoruz. Böyleydi galiba. Böyle arkadaşlar. Şimdi buradan GTA San Andreas Full Zamunda Torrent. Bakın şu mouse'u görüyorsunuz. Ben okla çıkartırım, bunu görün. Buraya tıklıyoruz. Açılıyor burası. En aşağı geliyoruz abi. Bakın. Burada ben şeyle gösteririm. Okla. Ona tıklıyoruz. Buraya geliyor oyun alanımız. Tekrar aşağı gelip Grand Theft Auto Hoodlum Torrent, buna tıklıyoruz. Arkadaşlar bunun için torrent yüklü olması lazım. Şimdi ben bunu indirmeyeceğim ama ileride tabii ki de indireceğim. Serisini de yapacağım. Buradan indiriyor. Torrent yüklü olması lazım işte. Bundan torrent açıyor. Kur diyor. Şimdi göstereyim ben göstereyim. Belki yapamayanlar olur aranızda. Böyle açılıyor arkadaşlar. Buraya gideceği dosyayı seçiyorsunuz. 3 nokta yaparak dosyayı seçiyorsunuz. Buraya isim bu. Önemli değil mesela. Şöyle yazdım. Tamam deyince arkadaşlar tamam diyelim. Bakın buraya geldi. Çılgın GTA. Bu GTA. Tam tamına 3.94 GB. Ben yüklemeyeceğim. Şimdi yüklemeyeceğim. Arkadaşlar yani bu da böyleydi. Videomuza like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi alacak. Hemen beğene tık yapacaksınız ve videodan çıkabilirsiniz. En sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.